Manisa'nın Turgutlu ilçesi sınırları içinde yer alan Suuçtu Şelalesi, ilçe merkezine yaklaşık on beş kilometre uzaklıktadır. Şelale otuz beş metre yükseklikten dökülmektedir. Yukarı Bozkır, Güney Mahallesi arasında yer alan Suuçtu Şelalesi, etrafını saran ağaçlar, makilik alanlar ve serin havası ile tam bir oksijen deposu. Yaz aylarında kuruyan Suuçtu Şelalesi sonbahar ve kış aylarında yağan yağmur ve kar suları ile görsel şölen oluşturuyor.